Selamünaleyküm dostlarım. Uzun zamandan beri video çekemiyordum. Biliyorsunuz işler yoğun. Bir de hani bilgilendirme videolarının hepsini yaptık diye düşünüyorum. Öyle bir hani aynı konuları yeniden tekrar etmeye gerek yok diye düşündüğümüz için video çekmedik. Bir de işlerim çok yoğun. Allah'a çok şükürler olsun. Kendim gidip Türkiye'ye geçen sene götürdüğüm kolyelerin tespihlerini alamamıştım. Zamanım yoktu. Ama sizden iyi olmasın, güzel bir dostum Serkan kardeşim Eskişehir'e gitti. Ailesi oraya taşınmış. Oradan gelirken de abime rica ettik. Allah razı olsun Alp abimden de her işimize koşturuyor. O yine tespihlerimizi bize gönderdi. Şu şeylerden ilk önce küçük kutulardan başlayalım. Asıl bomba zaten orada gördüğünüz gibi. Bu ateş kolyeyi zaten imzayı şöyle yapayım da imzayı görün. Murat Öztoprak bildiğiniz üzere. Ustam maşallah. Buna kazaz yapacaktık. Niyetimiz öyleydi. Ondan sonra dedi ki ustam abi gel bunu dedi şey yapalım. Seri yapalım. Sistemli. Harika bir dizayn yapmış zaten. Maşallah İmam'a zaten istediğim gibi her şey. İşte istesem böyle olmaz işte. Harika ötesi bir tesbih. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Ama zaten görmüşsünüzdür, videolarda falan paylaştım. Bu zaten şunun büyük habbeleriydi. Ustam ya. Yine Murat Öztoprak. Harika. Ya. Abi. Adam harika bir işçilik yapmış ya. Tıraşlayıp şey yaptı. Eski kolyeyi. Öyle bir çekim zevki var ki bugün zaten şeyden ilk geldi. Video yapamadım. Cuma günü geldi tespihler. Zaten cebimde duran tespih bu. Yani artık da büyük bir ihtimalle çekeceğim tespih de bu yani. Abi harika bir tespih ya. Yani anlatılmaz yaşanır dostlar. Osmanlı ateşim yani böyle bir, demek ki normalde hafif oluyor diyorlar da bu boyutta bir olduğu zaman demek ki tam ele yakışıyor. Aşırı yakışıyor yani. Bileğine tak, eline tak.
Ya valla ustam bizi mutlu etti. Alp abim zaten resimlerini göndermişti. Ustamdan tesbih 6 aydan falan önce yaptı zaten. Ustam da bizim zamanımız olup alamadık. Şimdi burada Alp abimin yaptığı kutu eşliğinde. Böyle kutuyu mutuyu kırmayalım. Becerikliyimdir o konularda. Bastırıyorsun, açıyorsun dedi. Evet. Abi bu zaten Facebook'tan beni takip edenler zaten hikayelerinde bu tespihi bayağı gördüler, yaşadılar. Abi bak, çekilmeyen duran tesbih 6 aydır. Abime çok çek dedim. Çekmediği halde tesbih yeniden renk almaya başlamış ya. Abi bakın. Hiç böyle bir Osmanlı tespihe, böyle bir imame gördünüz mü? Ya bunu yapmaya cesaret isterler ya. Vallahi ustam, itameye bak. Normalde nasıldır? Bak. Şurada var mesela. Gökhan ustam da yapmıştı mesela. Normalde ustalar böyle yapar. Çünkü bozmak istemezler. Pahalı bir malzemedir. Kırılır diye. Bu da bak Gökhan ustamın tespihi, o da maşallah. Bunu zaten biliyorsunuz. Ama şu işçilik. Şöyle tutayım da kendiniz de görün. Elimizde kapatalım dedik. Harika ya. Zaten kazazı da ustamın çok iyi tanıdığı bir kazaziye hanımefendi Nur Usta yaptı. Vallahi. Şunu şöyle koyalım. Şuradan şöyle kendiniz görün. Tespih, yani kameraya sığmıyor. Kamçı. Kutuyu yapan da bu arada kutuyu yapan da Zorlu Alp Günaydın. Ya abi vay maşallah, her şey elinden geliyor. Allah razı olsun ya. İyi ki büyümüşsün, iyi ki başımızdasın. Da bakın ateş. Ya tesbihler harika ya. Harika ötesi. Yani millet diyor ki abi niye vazgeçtin öbür tesbihlerden, şundan bundan abi. Şimdi Osmanlılar varken al. Gökhan Usta'nın Osmanlısını da koyalım şuraya. Ya o bir haz, değişik bir şey. Bakalit çok güzel bir malzeme. Ya tabii kukamız falan var, hani seviyoruz. Ama ne bileyim, o Osmanlı sıkma denince ya da ateş denince, şurada kendim yapmıştım, kolyedim küçük parçalarından. <laughs> Şurası da birleştirme yeri ha. Bu da birleştirme yeri. Ben öyle imame gibi yaptım orayı. Böyle duruyor işte. Ya bu şunlar, şu tamamen bir sanat eseri zaten. Yani Görüyorsunuz abi ya. Ya bak tok yani, tamam mı? Rüzgar gülü, helezon hareli Osmanlı sıkmalar elbet güzel tutuluyordu ama tek çekmek istiyorsanız ya böyle haresiz alacaksın. Çünkü çok tok ya. Abi, süper bir tesbih ya. Şunu gördüm insan zaten tesbih başka bir şey. Bu zaten bizim el tesbihimiz artık. Osmanlı ateşimiz. Büyük bir ihtimal artık bunu çekeceğim. Şıkır şıkır bir tesbih. Ustam dedi ki bir tane çatlak çıktı içinden dedi ama ben onu dizdim, sen göremezsin, ben görürüm dedi. Ben hala bulamadım. Hala habbe habbe gezdim. Hangisinin çatlak olduğunu bir türlü daha da bulamadım. Abi içinde bir tane çatlak hani içte. Ben onu yine de taktım hani malzeme dedi ziyan olmasın. Vallahi ben aradım aradım hala bulamadım. Tabii o abi o adamlardaki ustalardaki gözlerle bizim gözler tabii bir olmadığı için ben epey daha aramam lazım onu bulmam için herhalde. Keza şu çok güzel ya. Ya bir de şeyi çok güzel yakıştırmış ya. Böyle yeşil ip. Normalde biliyorsunuz ben hep kırmızı ip falan takarım ama ustam yeşil ip takmış. Böyle çok, çok devasa güzel bir şeyler yapmış ya. Hani bu hani ustalık demek ki diye tutulmasını ya Murat, hani ustamın bu kadar tutulmasının sebebi de herhalde böyle şeyler ya. Çok çok maşallah. Yani Eskişehir'in Oğuz ustamla Murat ustam zaten yani tartışılmaz en iyileri. Tabii var 2-3 tane daha güzel ustamız var ama ne bileyim. Hani o şey Oğuz ustamla Murat ustamı yani tek geçerim. Zaten yaptığı tespitleri de görüyorsunuz, adamlar harika ötesi yani ikisi de. Buydu arkadaşlar. Varsa sorunuz, sualiniz, çekmek istediğim bir video varsa yazın alta. Görüşelim, konuşalım. Benim bir fazla zamanım yok ama yine böyle araya bir video yapmaya çalışırım. Ama tabii video yapmamı gerektiren video işte sorular olursa veyahut da istediğiniz şey gayet iyiyse yani. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.